Serbest sekiz'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın Eyüpspor'u iki sıfırla geçtiği maçı konuşacağız. Rolanti bir şekilde oynadı Galatasaray ve yine kazandı. İkinci yarıda bulduğu gollerle. E, oyuna, oyuna hamlelerle birlikte özellikle Barış Alper'in oyuna girmesi çok ciddi hareket kattı. Ve Galatasaray kazanmaya devam ediyor. beşte beş yaptı. Yine savunma performansı dikkat çekiciydi. Ama maçın başlangıcında özellikle ilk yarıda yavaş bir oyun vardı. Temposuz bir oyun vardı. E, baskı kurmakta zorlanmış gibi gözüktü Galatasaray. Bu bir tercih mi yoksa e, yani burada bir problem mi var? Burada herhalde ikiye ayrılmıştır Galatasaraylılar. E, benim de tabii ki fikirlerim var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Sizin de bu konular hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi taktik ekranıyla birlikte maça geçelim. Evet, böyle bir on biri vardı ki Okan Hoca aslında e, Now, Now T V'de yaptığı röportajda şunu söylemişti. Antrenmanda Icardi arkası İlkay denedik. Yani İlkay'dan bahsederken e, Icardi arkası İlkay denedik demişti. Aslında o aynı zamanda Eyüpspor maçı provasıymış. Osimhen'in yokluğunda önde Icardi, arkada İlkay, Sara Torreira orta sahası ki bu tip orta sahaları bu sezon daha çok göreceğiz gibi Süper Lig'de. E, bunu bir iki gün önce yaptığım Galatasaray değerlendirmesinde konuşmuştum. Torreira ve Lemina'dan birini tercih etti Okan Hoca'nın ve yanına İlkay ya da Sara'nı, Sara'dan birini yazdı. Birçok maç olacak klasik dört iki üç birlerde. Ee, burada İlkay da ön tarafta tercih edildi. Ee, ama şunu gördük mesela ikili orta sahaya dönüşmek istediğinde, e, daha doğrusu Yunus'u daha merkezde kullanmak istediğinde İlkay'ı ortaya çekti. Yani Torreira'nın yanına çeken oyuncu İlkay oldu. Sara'yı oyundan aldı. Ki duran topa da ihtiyaç duyduğu dakikalarda o Galatasaray'ın. Belli ki Okan Hoca buradaki ağırlığı da biraz daha İlkay'a doğru ıı, kaydıracak gibi. Çünkü İlkay'ın hakikaten oyun kurma konusunda daha farklı yetenekleri var. Yani daha farklı zekası var. Yani bu buradaki hamle de geleceğe dair biraz ipuçları verdi bana kalırsa İlkay'ın kullanımı konusunda. Peki asıl konuya gelelim. Ee, yani bu başta sorduğum soruyu, Galatasaray hakikaten temposuz oynadı. Çok coşkulu bir oyunu yoktu. Yavaş oynadı. Yavaş top dolaştırdı. Ee, şimdi bunun tabii farklı nedenleri de var. Ya Olimpiyat stadı e, zor bir stat. Ya orada futbola konsantre olmak e, inanılmaz zor. Yani Şampiyonlar Ligi finalini canlı izledim. Orada bile havaya giremiyorsun yani. Çok yani futbolla alakası olmayan bir stat maalesef. Onun etkisi olmuştur bir. İkincisi, e, milli ara dönüşleri her zaman problem oluyor takımlar adına. Tekrardan o ritmi yakalamak için biraz e, ki biz de unutuyoruz mesela en son maçta ne oldu ne bitti. Milli aralar böyle sanki yarı yıl tatilinden dönmüş gibi oluyor oyuncular. E, o da rolanti oyuna sebep olmuş olabilir. Ama mesela bu tercih de olabilir. Şimdi burada mutlaka Ee, bazı Galatasaraylar şöyle de düşünebilir, siz Galatasaraylar. Yani diyebilirsiniz ki ya burada bir problem var. Galatasaray o geçen sezonlarda alıştığımız iyi de transferler yapmasına rağmen, ki Osimhen yoktu tabii ama buna rağmen daha böyle hareketli oynaması lazım. Daha hızlı top dolaştırması lazım. Rakip kaleye daha çabuk gitmesi lazım. Çok aheste hücum etti. Ee, işte ikinci yarıda Barış'ın girmesiyle o hareketi kazandı ve sonuca gitti. Bu, bu da bir problem. Geleceğe yönelik ders çıkarması gereken sorunlar olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama bu seçim mi acaba diye de düşünmek lazım. Bana açıkçası öyle geliyor. Yani bunu önceki lig maçlarından sonra da konuştuk. Ee, ya Galatasaray'ı ben gerçek anlamda artısını eksisini, şunu yapabiliyor, şu eksik kaldı, keşke şöyle bir transfer daha yapsaymış işte orta sahaya, bu kadar adam geldi ama şöyle bir şey lazımmış ya da oyununu şöyle dönüştürmesi lazım gibi asıl meseleleri Şampiyonlar Ligi fikstüründen sonra konuşacağımızı düşünüyorum. Ee, yani orada Galatasaray parçalar ki umarım parçalar tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde, yani o anlamda söylemiyorum. Asıl testleri orada göreceğiz. Yani Galatasaray'ın ne oynamak istediğini, hangi oyuncuların e, form durumu bu sene Galatasaray'ı biraz daha sırtladığını, hangi oyuncuların biraz daha toparlanması gerektiği gibi gibi konuları asıl olarak ben e, Şampiyonlar Ligi'nin bize göstereceğini tahmin ediyorum. Çünkü hakikaten bana bir seçim gibi geliyor bu. Şöyle örnek vereyim hatta. Böyle olimpiyatlarda yüz metre finali olur ya, erkekler meşhur işte rekor bekleriz vesaire. Ama ondan önce bir yarı finaller olur gruplar halinde. Atletler kendilerini finale yazdırmak için. E orada favori atletler koşunca mesela hafif bir rolanti tempo yetiyor ya. Yani finalde koştuğu gibi koşmazlar. Asıl rekorlar orada gelir. E kendisini finale atacak kadar böyle bir normal bir koşuyla, sanki antrenman koşusu gibi, deparı gibi öyle çıkarlar mesela finale. Galatasaray lig maçları biraz böyle geliyor bana yani. Seçimli bir rolanti oyun gibi geliyor. Mesela maçı Fenerbahçeli bir arkadaşımla izledim. Galatasaray Eyüpspor maçını. Ee, ben işte dedim ki Galatasaray'dan puan kaybı bekliyor musun? Biraz yavaş başladı sanki gibi. Öyle bir laf attım. Dedi ki yok ya dedi, yani zaten böyle rolanti bilerek başladı. İkinci yarıda Barış girer. Ondan sonra Galatasaray barıştı manşetiyle yayınlar yaparsınız diye. Yani hiç böyle Galatasaray'ın puan kaybedecek, kaybedecek gibi bir beklentisi olmadı mesela Fenerbahçeli arkadaşımın da. Yani dışarıdan bir göz olarak söylüyorum sizlere. Ben de aynı şeyi hissettim. Yani Galatasaray e, yani şu mesela şunu kendime soruyorum. İlk yarıda işte özellikle parçaladı, bir şeyler yapmaya çalıştı ama olduramadı. Bir türlü rakibi açamadı gibi görüntü var mı? Bence yok. Zaten bilinçli bir şekilde düşük tempo oynandı. Ki İlkay Icardi tercihleri de biraz buna itti ön tarafta. Daha aheste aheste hücum edelim. Bir iki şut pozisyonu, bir pozisyon yakalarsak ikiye birlerle atarız. Olmadı duran top olur. E olmadı ikinci yarıda vites arttırırız. Oyuncu değişiklikleri, biraz daha önde baskı yaparız. Bu maç bir şekilde gelir gibi fikir vardı. E günün sonunda farklı mı oldu? Olmadı. Öyle oldu yani.
E, Barış Alper oyuna girdi. E, daha da tempo yukarıya çıktı. Biraz daha önde karşılamaya başladı Galatasaray. E, sonra sonuca gitti. Yani inanılmaz zorlandı. Yani dakika, golün geldiği dakikalara bakılınca sanki zora girmiş maç gibi gözüküyor ama ben açıkçası Galatasaray'ın çok zorlanarak kazandığını düşünmüyorum. Yine önceki lig maçları gibi e, Rolanti'de kazanacağını bilerek e, demiştim ya daha önce. Belki de sadece bu problem olabilir birçok Süper Lig maçında Galatasaray için. Biz bu maçı nasıl olsa kazanırız. O kadar kendimizi parçalamayalım. Avrupa fikstürünün içerisine girdik. E, oralarda belki bir kaza olur. Yani bir sıfırda uzun süre gitti mesela yine. E, orada bir bir gol yersin seksende filan. Ondan sonra bir çıkarmaya çalışırsın. O olmaz. Öyle bir hata, mental hata yapar Galatasaray. Onun haricinde bunun ben e, biraz seçimli rolanti oyun olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani çok bir problem görmüyorum ben. Ama sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yani asıl Şampiyonlar Ligi'nde ben e, Galatasaray ne yapıyor, ne ediyor onu değerlendireceğim. Mesela Frankfurt maçının öncesini konuşacağız, sonrasını konuşacağız. Oradaki performansını çok merak ediyorum. Genel takım oyunu bu şekildeydi. E, bireysel performanslara gelelim. Dediğim gibi sizin de fikirlerinizi bu konuda bekliyorum. Bireysel performanslara gelince şimdi gol atan oyuncuyla başlayayım. Şimdi Icardi de e, hakikaten yavaş şu anda. Hala fizik olarak e, kendisini bulmuş değil. Kilo olarak da, fizik olarak da, patlayıcılık olarak da e, uzun zamandır o Icardi'yi görmüyoruz. Yani şeyden önce de öyleydi. Bu ilk e, derbi sakatlığından sonra böyle bir problem yaşadı. Sonra döndü, sonra bir daha ağır sakatlık yaşadı. Ya uzun zamandır aslında o depar atan Icardi'yi görmüyoruz. Ki hatta bu en son e, E A içeriği de çok eğlenceliydi bu arada Galatasaray'ın e, YouTube sayfasında. İki kere falan izledim yani. Acayip keyifliydi gerçekten. Futbolcuların kendi arasındaki muhabbeti falan. E, Icardi diyor ya ben sakatlık sonrası bu o öncesi bana göre yapacağım diye. E, hızını, driplingini ona göre ayarlayacaktı. Gaza getirdiler, fazla yazdı. Ama halbuki kendisinin de farkında yani. E, işte topla gidemediğinin, e, işte sakatlık sonrası şu an yavaş olduğunun farkında. E, ama şu var. Abi özellikle Süper Lig'de büyük takımların santraforunda, mesela bu videodan sonra Beşiktaş videosunu da çekeceğim. Abraham'ı orada konuşacağım. Şimdi sabaha kadar koş. Atman gereken pozisyonu atmazsan sorun yani. Büyük takımın santraforuysan. Mesela Abraham çok hareketli, çok koşuyor. Ama boş kaleye top düştü. Vücut, vücudunu ayarlayamadı, dışarı vurdu. Icardi'de bir tane top düştü önüne. Çat içeri bıraktı. Bitti gitti. bir sıfır. bir sıfır. Yani bir sıfır sıfır bir sıfır yapan santrafor yine onu konuşturdu. Evet. Yani çok hareketli değil. Ama yine top tuttuğu zaman etrafına bağlantıları iyi yapıyor. Ama en önemlisi işte ikinci yarıda vites arttırınca Galatasaray, e, Sallai'nin içeriye attığı top, Ahmet Kutucu'nun çevirdiği pas, İşte bunu yapman lazım dediğin an bir santrafor için onu yapıyor Icardi. Yani en fizik olarak da düşük olduğu halde bile o bir sıfır yapıyor. Bu çok önemli bir detay. Yani Galatasaray'da lig aşamasında özellikle diyorum. Ee, Icardi'nin bu özelliği çok bence çalışacak hala. İhtiyaç duyulduğu zaman. Ee, peki maçın en iyi oyuncusuna geçelim. Bence ya yine Sallai seçeceğim ben ya. Bu adam çatır çatır oynuyor abi. Nasıl olacak bu iş? Yani Singo sağ bek düşünülüyorsa bu iş nasıl olacak çok merak ediyorum. Bence şöyle olacak. Yani ligde bu tip rakiplere karşı Sallai sağ bekte kalır. Singo stoper oynar. Bugün oyuna stoper de girdi zaten. Maçta daha doğrusu. Davinson'la birlikte Singo stoper oynar. Yani arkayı daha e, çabuk kapatan ikiliyle birlikte Sallai sağ bekte dokunulmaz olur bence bu tip maçlarda. Ama şimdi her şeyi yapıyor. Nasıl keseceksin? Top kazanma da var. Sürekli önde top kazanıyor. Top taşıma da var. Savunmada ciddi şekilde geliştirdi. Ee, bir iki tane ters, hadi offside kalkan bir pozisyon var mesela Eyüpspor'un ilk yarıda. Orada ters kademeye girdi aslında. O, to- o topu da kesmişti offside olmasına rağmen. E, hücumda şimdi de yani çok güzel bir kilit pasla e, golün gelmesini sağladı. Ahmet Kutucu'ya attığı top. E, yani süper oynuyor. Ve bu bir standart hale geldi. Yani Süper Lig'de sağ beki Sallai kesip Singo'yu koymak bana mantıklı gelmiyor açıkçası. Yani stopere yazmak daha mantıklı geliyor. He, Şampiyonlar Ligi'nde şöyle olur. Ki onu da yine sezon öncesi değerlendirmesini konuşmuştuk. Onu da şeye eklerim. Hatta sabit yorumları da ekleyeyim. Daha kolay ulaşım olur. E, orada bütün formasyonları değerlendirdik Galatasaray'ın nasıl oyunlar oynayabileceğini. E, Şampiyonlar Ligi'nde biraz daha üçlü bekliyorum ben. İşte Singo, Davinson, Jakobs ya da Abdülkerim ki Jakobs daha önde bence sol stoperde. İşte orada Sallai en azından sağ bekte yer açabiliyorsunuz. Yani Singo sağ stoper, Sallai sağ kanat bek. Ee, öyle yer açılabilir ikisine birden Şampiyonlar Ligi'ndeki o üçlü formasyonlarda. Ama ligde bence sağ bekte kalmalı Sallai. Bence yine maçın en iyi adamı yani. Her şeyi yapıyor. Ee, Torreira bayağı iyiydi. Ee, o işte Galatasaray özellikle Rolanti oynadığı dönemde Eyüpspor'un biraz geçiş fırsatı yakaladığı her anda çok net ataklar kesti. Ee, Sara iyi performans yoktu. Zaten kenara geldi. İlkay oraya geçti. Ee, Sané'nin de iyi performansı yoktu. Sané'nin takımdan bağımsız performansı biraz sönük. Yani onun fizik olarak özellikle daha yukarıya çıkması lazım. Özel Şampiyonlar Ligi'nde çok ihtiyaç olacak Sané'nin o patlayıcı koşularına, driblingine, topsuz koşularına. E, toparlama, yani daha canlı bir Sané, Leroy Sané izlememiz lazım açıkçası. Ee, İlkay ya ilk maçı yani şeyini hissettim ben. Yani böyle inanılmaz öne çıkmadı belki ama o oyun zekasını hissettim ben açıkçası. Galatasaray'ın yavaş oynadığı dakikalarda da sonrasında da e, doğru yere hareket eden, doğru yere pas çıkartan, doğru yerde topla buluşan, Hep oralarda geziyor mesela. Hep ceza sahasının etrafında, içerisinde. Hep oralarda görüyorsun İlkay'ı. O klasik e, İlkay zekasını hissettik ama tabii ki e, onun tam olarak bir role oturması için zamanı var. Ki birçok bölgede de oynayacaktır. E, ya Yunus bayağı büyük oyuncu ya. Yunus'u çok beğeniyorum uzun zamandır zaten. Bu maçta da bir kere top ayağına aldığı zaman çok güven veriyor. Yani doğru, artık doğru da karar alıyor zaten uzun zamandır. Yani tekrardan Galatasaray'a döndüğü dönemden bu yana, geçen sezondan bu yana karar alma mekanizması da işte ilk e, o Adana Demirspor'dan iyi bir performansla gelmişti kiralıktan sonra Galatasaray'da böyle ilk Kerem'le birlikte oynamıştı ya kanatlarda. O zaman mesela karar mekanizması uçmuyordu. Şimdi çok doğru kararlar alıyor. Uygulama becerisi de iyi bir seviyeye geldi. Pas, pas olarak da şut olarak da yani zınk diye vurdu mesela bugün. Normalde stili biraz daha ayak içidir. Ayaküstüyle dan diye attı golünü. Ama e, mesela birkaç pozisyonda topu saklaması gereken yerde çok doğru saklıyor. En doğru yere topu çıkartıyor. Çok rahatlatıyor takım yani. Yunus hakikaten e, büyük oynuyor. E, arka taraf ve işini yaptı yine. Yani Uğurcan'ın bir tane iyi, iyi kalesini iyi zamanda terk ettiği pozisyon var. Bir tane kötü pas hatası var. E, ayak durumunu daha toparlaması lazım. Galatasaray'ın oyununda e, top daha iyi kalması lazım Galatasaray'da arka tarafta. E, o konuyu geliştirmesi gerekiyor. Bir iki tane mesela stoperine bekine dönmesi gerekirken çok gelişi güzel vurduğu top var. E, toparlayacaktır ama mesela o kalesini terk etme zamanlaması güzeldi. Bir de çaprazdan bir yarım pozisyon buldu Eyüpspor. Orada da iyi açı kapattı. E, zaten bu açı kapatma konusunda çok iyi seviyede bir kaleci. Yani arka dedim ki Sallai bence hücumda da çok öne çıktı. Ee, onun haricinde arka taraf işini yaptı. Yani Torreira da dahil olmak üzere yine o klasik Galatasaray'ın e, biraz şeye benzedi zaten iş. Arsenal'in Premier Lig'deki galibiyet şekillerine benzedi. Duran top o benziyor. Savunma performansı benziyor. E nasıl olsa yemeyeceğiz, bir tane atarız elbet. Arsenal de öyle düşünüyor mesela. E, biraz ona doğru gitti iş özellikle Süper Lig'de. E, başka Ahmet Kutucu oyuna girdikten sonra gayet iyi oynadı. Yani hatta asist yaptı. Yani şöyle gayet iyi oynadı. Çok bir etkisi yoktu açıkçası Galatasaray transferinden bu yana. Ee, burada devreye girmesi gereken anda devreye girdi. Yani o iyi pası iyiydi yani arkaya doğru Icardi'ye çıkarttığı pası iyiydi. İyi işler yaptı. Hatta bir golle de kapatabilirdi Barış Alper pası verseydi. Yani oraya gelelim. Ee, Barış Alper çok hareket kattı zaten. Yani neden Galatasaray için çok kritik bir oyuncu olduğunu hemen hatırlattı açıkçası. Ee, yani Barış Alper tabii kulüp hiç bırakmak istemedi ve sonunda bırakmadı da.
Yani neden bırakmak istemiyor Okan Hoca kulüp? Yani böyle bir oyuncuyu neden bulmak o kadar da kolay değil. Çok kısa zamanda hissettik. Oyuna girdikten sonraki o ahenk değişimi, tempo değişimini e, yani herkes fark etmiştir herhalde. Gole çok yakın oynadı. E, yani oyunun dönmesinde, daha doğrusu galibiyetin gelmesinde çok ciddi etkisi oldu. O itici gücü, yani her zamanki o itici gücünü konuşturdu. Doğru da işler yaptı sahada. Bir tek o Ahmet Kutucu'ya vermesi gereken pas var bir tane. Orada goldü normalde, çıkartmadı. Çıkartmama nedenini şöyle anlıyorum. Gol atmayı çok istedi. Bir şutu da az kalsın gol oluyordu zaten. Orada da kaleye düşündü. Gol atmayı şöyle çok istedi. Bence e, gol sevincinde böyle özürle ilgili bir şey düşünmüştür diye bir hayal ettim. Yani bu maçta gol atıp böyle bir problemlerden sonra sahaya çıktığı bu maçta E, golünü atıp belki işte tişörtün altında bir mesaj gösterecek ya da gol sevincinde mesaj gösterecek. Böyle, bence böyle bir kendini affettirme, bir özür mahiyetinde bir şey hayal etti golden sonra sevinç olarak. O yüzden anlayabiliyorum ben yani böyle, e, böyle futbolun doğrusunu yapmadan, ki futbolun doğrusu o ama e, ben gol atmak isteğini de anlayabiliyorum. Bence öyle bir şey düşündü de olmadı, kısmet olmadı. Bir dahakine artık Frankfurt maçı daha iyi olur. Frankfurt maçı öncesinde konuşuruz o zaman. E, görüşürüz daha doğrusu. Güzel bir maç önü değerlendirmesi yapacağız orada da. Sonrasında da tabii ki değerlendirme olacak. Bu maça dair, bireysel performanslara dair sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Serbest sekize abone değilsek abone olalım. Lütfen e, videoda buraya kadar izlediysek beğenebiliriz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.